Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunumuz var. Adını ben bilmiyorum. Ama burada arkadaşım ben de çok donmuş. Bakın şu ayağı olan tek o. Şu tek.
Ben Ogutay. Ben bu oyunu daha önceden oynadığım için 3 robotum var.
Burada gerçekten az önce bu oldu. Karakteri ayağa dönüştü. <laughs>
Ama ben de öyle değil şu an.
Biliyorum çünkü. Abi sen niye şu an ayaksın? Bana dön bakayım. Şu an düz müsün sen?
Düzüm şu anda.
Tamam. Niye sen ayak oldun? Bana bunu söyler misin?
Sen de oyun donduğu için olabilir mi? Ben de bir oyun game paused yazıyor.
Dur, önüme geç, önüme geç, önüme geç. Önümdeki kareye geç. Seni şöyle düşürek biraz. <laughs> Abi yanına geliyorum, bekle.
Çabuk sen.
Gel gel. Lan niye sana bastın? Yanına gelmiştim. Abi o deliğe gel.
Legendary Hunter oldum. Legendary Hunter.
Arkadaşlar burada güzel paralar kazanıyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Gel hadi gel gel.
Acaba kazıcıdan sonra Legendary
Abi ben kutu aldım.
Hunter oluyormuş.
Tamam.
Legendary Hunter.
Tamam. Arkadaşlar şimdi yanımızda ayak var. Ayakla beraber bunları kıracağız.
Wow.
Oğlum ne yapayım lan? Ayak ne yapayım? Yalan mı? Yalan mı?
Kutu bırak bana da.
Onu ben aldım.
Aman.
Ben aldım abi.
Rainbow, Rainbow.
Abi Rainbow! Burada arkadaşlar Rainbow'u kırmak hiç kolay değil. Çok uzun sürüyor. Biz az önce videoya başlamadan önce kırdık.
Yani kırmaya çalışırken
Burada benim şu an şeyim doldu. Ama yine de sata basmadan da burada alabiliyoruz. Hadi.
ben ona söyledim Alperen'e, bunu daha önceden oynadığım için.
Evet. Ben bunu arkadaşlar bugün öğrendim. Yoksa biz laboratuvarda canavar şeylerimiz devam edecek. Merak etmeyin. Onu da yapacağız.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim şu an kapasitem 50.000. O yüzden yani ben daha fazla uzun süre kazabileceğim.
Ama arkadaşlar o bana bir sürü kutu verdi. Hani ben bugün bir tane videoda dedim ya, bugün benim doğum günüm işte. Doğum günü hediyesi olarak bana oyunda doğum günü hediyesi yani.
Yani kaç tane, yani 3 tane farklı tür kutu verdim sana bildiğin.
Aynen 3 tane verdi.
Bir tanesi de 19 tane kutsal kutu vermiştim sana bir de.
Bir tanesinden arkadaşlar 22 tane şey vermiş. Burada hala Rainbow kırılmıyor. Sen kırıyorsun değil mi Rainbow'u?
Bir anda bir kırmama oluyor yani.
Aynen abi, o bende de bazen oluyor ama şu an yok. Hadi sen hala kırıyorsun değil mi şu an?
Kırıyorum.
Bak kırmama olunca parmağını bırak yeniden yap. O zaman çünkü hala kırmamaya devam ediyor. Parmağını bırakıp yeniden yaptığında abi hala Rainbow kırılmadı lan.
Kapasitem doluyor.
Burada bu Rainbow niye kırılmıyor?
Ve doldu.
O değil de bu Rainbow niye olmuyor? Abi sende de doldu. Ama sakın şey yapma. Reset yapmıyorsun değil mi?
Yapmıyorum oğlum ben.
Burada arkadaşlar benim çok güçlü bir tane robot at petim var. Arkadaşım pet aldı ama peti gözükmüyor.
Yani nedense.
<clears throat> Abi sen bir tane daha ya aldığına emin misin? Bak o petin olduğu yere yeniden git, tamam mı?
Red Orb aldım. Red Orb. Yani kırmızı küre aldım.
Tamam işte sonra yeniden bakarsın. Belki alınmamıştır, ne bileyim tuş basmamıştır, bir sorun olmuştur. Bakarsın yeniden alırsın.
Aa, sen de Legendary Hunter oldun.
Lan oğlum hala kırılmadı.
Oğlum Legendary Hunter oldun sen de.
Nasıl?
Bak.
Ben onların şeyleri... He, adım mı değişti?
Hayır oğlum, adının üstündeki şey.
İşte onu diyorum, o mu değişti?
Evet, Legendary Hunter oldu.
Senden daha mı güçsüzüm hala?
Hayır oğlum, Legendary Hunt. Bak, acımasız kazıcıdan sonra Legendary Hunter varmış oğlum. Ben de Legendary Hunter'ım.
Şu an ben her şeyi ya blok kırma olarak değil de her şey olarak ben senden şu an daha mı büyüğüm?
Oğlum ben de Legendary Hunter'ım.
Blok kırma dışında. Ne? He, aynıyız. Arkadaşlar burada bakın ben oyuna yeni başladım. Arkadaşım kaç yıllık? Ama yani oyuna başladığım gibi baba pro kuruş kurumba.
Aslında bir ama kaç yıllık oynamadım. Sadece birkaç gün oynadım. Daha sonra
Ha birkaç. Hayır ama ben tek bir günde arkadaşımın bazı şeylerini geçtim. Bazılarında ona aynıya geldim, bazılarını da geçemedim.
bir şey söyleyeyim.
Ama çoğunu geçtim.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim burada. Arkadaşım Alper'de yani 10 saniye ya da bir dakikada öğrettim oyunu yani.
Evet yani o öğretmeseydi yoksa ben yine burada bir saat uğraşırdım. Burada hala Rainbow kırılmadı lan. Yoruldum.
4000 can. 40, şu anda 40 bin nerede canı?
Ay burada biz 28 blok derinlikteyiz.
Evet. Bir de şans bu.
Burada bak bu kırıldığı gibi direkt sata gerek. Hani şeyimiz dolu ya.
Bir de altın veriyor arkadaşlar.
Burada arkadaşlar baksanıza arkadaşım şu an ayak. Bakın şu altta gördüğünüz siyah şey o ayak.
Arkadaş bir şey söyleyeyim size.
Evet.
Zar sandığı varsa onu kırmayı unutmayın. Yani 177 canı var ama o canı olduğuna bakmayın.
Aynen. Burada oyunun adını da söyleyeyim.
Ama kırın arkadaşlar.
Bak dur oyunun adını söyleyeyim belki beğenirler. Oyunun adı neydi lan?
Treasure Hunt yani hazine avcısı, hazine avı oyunu ve Treasure Hunt değil, Treasure Hunt.
Treasure Land yani hazine, Treasure Hunt'mış yani hazine avıymış. Bana öyle dedi. Türkçesi hazine avıymış. İngilizce'de Treasure Hunt.
Treasure değil, Treasure Hunt yani.
Treasure Hunt'mış.
Hunt işte. Treasure Hunt.
Tamam işte ya. Yazdım çıkar öyle bir şey. Oğlum hala kırılmadı lan bu Rainbow.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın bir de.
Bunu en son söyleriz. Kanalın adını falan onları en son.
Bir de şey arkadaşlar söyleyemedim, söyleyeceğim şey. Zar sandığının az canı olduğuna bakmayın.
Oha!
Vallahi bayağı para veriyor bana.
Ama en iyisi Rainbow değil mi?
En iyisi Rainbow ama bana zar sandığından yani 21 milyon para geldi arkadaşlar. Doğruyu söylüyorum.
Arkadaşlar Rainbow şu an beraber kırmaya çalıştığımız şu renkli sandık.
Aslında doğruyu söylemek gerekirse zar sandığı bana 21 milyon verdi.
Bana da bazen. Bunu zar sandığı biliyor musun? Bazen aynı parayı vermek yerine başka paralar, başka türlü ya daha az para da veriyor, daha fazla para da veriyor. Onun parası aynı değil.
Değişiyor bazen.
Aynen. Ve sırf onda mı o var?
Yoksa hepsinde var mı?
Hepsinde yok.
Sadece onda var diyorsun. Oo.
Ya da hepsinde var. Ne bileyim. Ama ezik sandıklar az para veriyor.
Bu arada bir şey diyeyim. Ben şimdi bunu burada bıraksam bana da para gelir mi sen devamını kırsan? Gelmez mi?
Gelir.
Ya ben şimdi o zaman bırakıyorum, sen kırsan. Abi çünkü çok yoruldum. Ya da ekipman alalım gelelim ekipmanla. Ha?
Oğlum yine bir şey olmaz. Kapasite almak gerekiyor.
Hayır bak, hem kapasite alalım hem de daha güçlü kürekler alalım. Hem bak benim çok param var arkadaşlar. Paramı bakın.
Benim 165 milyon 480 pardon 165 milyon 584 bin 212 param var.
Ben o kadar...
Yani altın. Hadi Alperen yukarıya satalım.
Abi ben de sata bastım. Ama abi sen hala ayaksın. Gel hadi bir şeyler alalım. Ama önce ben küreğimi yükselteceğim. Ama benim param acayip derecede fazla.
Ben kapasite
Sen kapasiteni hallet.
100 milyonluk alıyorum.
Abi. Bir dakika ya, bunlar niye gri gösteriyor ha? Aa bak bu güzelmiş. Bu ne lan? Bu ne bak, bombaya benziyor. Bunda bomba mı koyuyoruz?
Onunla kum bile onu kum attığında patlıyor ama kapasiteni doldurmuyor.
Aa nasıl doldurmuyor?
Öyle.
Aa kötüymüş.
Rainbow'daki altını bile alamıyorsun öyle.
Aa çok kötü. Bu nasıl? Bu maviler.
Onlar işte hızlı kazıyor aşırı.
Ve güçlü kazıyor mu?
Herhalde oğlum.
Alıyorum.
O eller hangisi?
Aldım. Arkadaşlar bir dakika. Bu ne lan?
Bak bir de bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Abi elindeki paletlere bak, neredesin? Ayak neredesin? Ayak.
Dur dakika.
Aa, ayağı gördüm.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Bir tane araç var, tamam mı? Onun ismi de Şimşek. Harbiden Şimşek ismi. Ama 500 Robux istiyor.
Burada artık senin adını kafasız koyacağım. Niye söyleyeyim mi? Gövden geldi bak. Ya kolların yok ama bak gövden geldi. Benim aletimden bak bir bak. Benim kameramdan bak.
Gördüm. Oğlum o eli bulamıyorum lan.
Nasıl oğlum? Bayağı palet işte ama ileride. Palet. Şimdi ben depomu yükselteceğim. Yine depomu da 20 binlik bir şey yapacağım. Bu da 20 binlik ve benim 4 binlik bir şeyim var. Aa bak bu 20 binlik.
Aha buldum.
Abi lan bu çok mu güçlü?
Bak. Oğlum o benim az önceki aldım zaten. Bak. Bak. Şu daha iyi.
Abi daha ya zaten bak ben bunu alamıyorum bak.
Değil.
Param yetiyor mu buna benim? Bir bak.
Bakayım.
Yetmiyor.
Yetmiyor.
Abi o zaman azıcık daha kassam ama yetiyor değil mi?
Ben matkabı aldım. O senin elindeki patilerden daha iyisini aldım. Matkabı.
Yok lan, matkaptan sonra geliyor benimki. Bir çıkar matkabını.
Hayır bak.
Matkabını çıkar.
Çıkardım.
Gözükmüyor. Dur ben senin şeyinden bakayım.
Abi işte.
Bak bu.
Ha, daha da mı ilerisine gittin?
Al. Göstereyim.
Üf, ya keşke ben de...
Bak bu.
Ne? Ondan daha ilerisine git. Ya da geriye git aynen. Aa, hakikaten lan. Onların oğlu. Hadi gel lan biraz kazak gel. Ay benimki de hızlı kazıyor. Ne oldu? Ne oldu bebe?
Benimki daha fazla, daha güçlü kazıyor oğlum. 1000 on bir tane zaten yapsak 1000.
<clears throat> Sen aşağı mı atladın?
Lan rainbow buldum.
Abi gel hadi. Abi hani benimki...
Benimki de hızlı kazıyor lan.
Aa, o zaman biz bu rainbow'u kazarız arkadaşlar. Yine böyle bir... Aa lan bir de ben depoyu yükseltmedim değil mi? Hemen sat.
Benimki 100.000 oğlum şu anda, 100.000.
Abi bekle, geliyorum yanına.
Kırıyorum ben.
Lan yanlış yere geldim.
Alper şöyle yani bir saniyede kırıyorum.
Ben kendim böyle katları indireceğim. Bak ben bir tane kata geldim, tamam mı? Onun böyle iki tane şeyini indireceğim. Biri üstümü görmem için, ikisi de. Aa bak buraya çukur varmış. Abi ben de rainbow buldum. Oğlum şansı edeyim. <laughs>
Alperen bence sen de matkap almalıydın paranı biriktirip.
Abi ne yapayım ya? Hayır aslında onun param yeterdi de. Ben
Oğlum matkap ikili paletlerden daha pahalı oğlum.
hayır bak aslında ben onu da alırdım da sorun neydi söyleyeyim mi?
Para.
Hayır. Depomu da yükselteceğim, Allah Allah. Onun hayır bak hani ben artık yeni depolara geçiyorum ya, daha pahalılar. Ona para kalmasını istedim.
Sana bir şey söyleyeyim, benim kapasitem aşırı pahalı.
Çünkü bak ben bir tane ileri gitmek yerine bayağı para biriktirip o aldığım şeyin daha da ilerisine gidiyorum. Bir dakika lan. Üstte biri mi var?
Lan otomatikmen kırıyor benimki.
Lan üstteki sensin. Ogutay 12 yazıyor bak. İkimiz de haber.
Ben böyle tıklamıyorum bak.
Tamam da altındaki kişiye bak.
Otomatikmen. Bak görüyorum.
Tamam da altındaki kişiye bak.
Göremiyorum. Bak otomatikmen kazıyorum ben.
Ya abi bak ben seni gördüm biliyor musun? Bak. Bak burada Ogutay 12 yazıyor bak. Benim kameramdan bak.
Evet, otomatik dur da.
Abi bak benim kamerama bakar mısın? Bu Ogutay 12 yazıyor. Neyse ya bakma bakma.
Bakayım.
Bak.
Gördüm seni.
Ogutay 12. Abi.
Seni ekranda gördüm.
Sen nasıl kırıyorsun lan? Sana uzak değil mi?
Oğlum yakın lan dibimde.
Tam altında diyorsun. Yo ben de senin altında gözükmüyor. Ben de senin bir yan üstünde.
Oğlum ikimiz de farklıyız.
Yok ama orada Ogutay 12 yazıyordu. Adını gördüm. Neyi? Farklısı bahsediyor. Lan ben bunu kırmayacağım ya. Aa kırıldı lan. <laughs> Abi kırıldığı gibi gitti.
Canı ne kadardı?
Bilmem kırıldım işte gitti. Tam sata basarken kırıldı. Yeni fark ettim. Dın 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 dın.
Oğlum bende nedense otomatikmen kazıyor bak.
Tamam bak ben yine aynı yere geldim, aynı mekan.
Alper sen ona bir tane kuma tıkla, tamam mı?
Oho kutu çıktı.
Sadece bir tane kutuya tıkla, tamam mı? Kendisi kazıyor öyle.
Tamam.
Seninki.
Tamam.
Oğlum bir kere tıkla, bir kere.
Bir kere tıklayınca da oluyor mu?
Ha, olmuyormuş sende, bende oluyor lan. Bak.
Matkapta oluyor mu?
Evet.
Abi alayım mı?
Yetmez oğlum.
Bak bende şu kadar lira var.
Yeter mi?
Oğlum 100 milyonun gider.
Yeter mi yani? Ha? Yeter mi?
Yeter.
Peki hani benimkine yakın ya. Sence biraz boşuna mı para verdin? Burada onun önündekiler ondan daha mı güçlü? Matkabın önündekiler ondan daha mı güçlü?
Matkapın önündekiler daha güçlü.
Onun yani bir önündeki ondan da mı güçlü?
Yani matkap bak Paskalya bak matkabın bir önünde şey var. Altın kova var. Altın kovayı alamıyorsun. O daha gelmemiş oyuna ama markette öyle. O altın kovadan sonra şey var. Paskalya sepeti var ama o aşırı pahalı.
Burada Paskalya sepeti mi? Ne olur bilmiyorum. <clears throat> Sata gel. Aa, ben hemen alışverişe gidiyorum. Selam. Aa, sen yine buradasın.
Orada değil mi?
Ha, az önce oradaydı, sonra görünmez oldu.
200 milyonum var.
Burada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Burada şarjım kaç? Ananı şarjım olmuş.
208 milyonum var.
Neyse. Burada ben depoyu ya da hiç yükseltmeyeceğim. İlk önce silahlara bakacağım. Çünkü seninle eşit olmak istiyorum. Senin gibi güçlü. Abi orada bir şey söyleyeceğim. Matkaptan daha güçleri de var.
Dedim ben sana oğlum.
Lan matkap benimkinden de güçsüzmüş.
Hayır oğlum matkap benimki güçlü. Oğlum benimki güçlü lan. Seninki güçlü.
Ya bak bak bak. Hayır bak, hayır bak, hayır bak, sen benim kamerama bak.
Filtrecine bak oğlum.
Bak şimdi matkap geliyor, iyi izle. Bak bu matkap değil mi?
Hayır oğlum ben o matkap almadım ki.
Nasıl?
Bak. Bu.
Sen bunu mu aldın?
Evet.
Ananı. Abi ondan daha güçlü matkap alacağım. Bu daha mı güçlü matkap?
Evet ama paran yetmez. 500 milyon.
Ananı. Abi ona kimse yetmez. Geri döneyim.
Lan dur dakika bir şey fark ettim.
Bu ne?
Bak bu daha ucuz. Bu daha pahalı.
<laughs> Bir dakika. O zaman ben biraz daha ileri gideyim.
Bu Robux.
Oh yeah. Robux. Lan ben niye oh yeah diyorum Robux diye.
1 milyar, 3 milyar.
Bir dakika lan, buna yeter aslında para.
Bu 1 milyar oğlum.
He, orada şeyler var değil mi?
Evet.
O zaman ben seninkiyle aynısını mı alayım?
O 1 milyar nasıl alacağım?
Seninkiyle aynısını mı alayım diyorsun? Abi aldım.
Ben Paskalya alamıyorum. Paskalya alamıyorum. Neden?
Tamam mı?
Çünkü
Abi almasaydın ya, hep eşit olak ya.
9 milyon altın daha sonra alıyorum onu.
Burada fark ettin değil mi? Ben sırf seninkiyle eşit olmak için öyle yaptım. Burada seninki hangi kutu? Deponu göster. Hangi depon var senin?
Bu değil. Bak şu.
Seninki bu mu?
100 bin ama.
Yok hangisi lan? Göster bakayım bana. İlerliyorum.
Geç.
Daha da mı ilerisi?
Evet.
Aa, lan benim 50 bin.
Lan yavaş yavaş.
Bu.
Bak bakayım bu mu? Değil bu.
Aa,
Bu da değil. Bak bu.
buna param benim yetiyor mu? He, az önceki param yetiyordu.
Evet.
Abi ya. O kadar parayı yeniden benim için yapabilir miyiz?
Vallahi ben bilmiyorum.
Gel gel. Aa bak ben seni görüyorum. Yine sen ayaksın. Abi sen niye ayaksın ya? Allah rızası için. Bana bir sabır ver. Abi gelsene bak, ben matkap testi yapacağım. Bakalım güzel matkap mı?
Hı? Burası kazılmıyor. Arkadaşlar bu arada ben biraz videoyu unuttum. Aa bak matkap da güzel ha. Ama matkap yavaş kazıyor.
Oğlum hızlı kazıyor lan.
Ben şu an kazmıyorum. Kendi kazıyor bak.
Oğlum öyle işte.
Arkadaşlar ben şu an kazmıyorum yeminle.
Görüyoruz zaten onlar.
Yok oğlum hani parmağın gözükmüyor ya. <laughs> Senin...
Hemen gözükmüyor evet ondan.
Hayır işte ben de onu diyorum. Parmağım gözükmediği için basıyor muyum basmıyor muyum? Ulan bak be. Hayır lan kutuları kaçırdım Allah. Lan bari yanımda bir tane kutu var.
Onu alamıyorsun Alperen. Öyle bir sorun var.
Ha matkap sadece altını mı kazıyor?
Evet. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? İki kepçe şey. Hızlı kazıyor ama
Şey.
Strange'i az.
Değil mi?
Ama benim matkabım da aynı saniyede kırıyor ama
Hani matkaptan daha güçlüsünü almadın değil mi?
alamadım oğlum, param yetmiyor lan.
Hayır ama bak sakın alma tamam mı? Çünkü eşit olak abi.
Zaten 2000 Strange verdiler.
Gel gel. Abi gelsin uzanak.
Neredesin sen?
Yok abi ben şu an çok derinlere kaldım. Ya ama bak gel çok güzel.
Ben yukarıdayım oğlum hala.
Abi ama ben çok güzel şeyler buldum ya.
Neredesin?
Ama hiçbirini alamadım. Hiç alt.
Neredesin? Nereye git? Nereden gittin sen?
Çok derin bir yeri kazdım. Yani senin çok satın yanında bir yerler. Ama ben bir sürü şey
Buldum buldum, bura. Eski yer. Eski yer mi?
ben yine sata bastım.
İki eski yer mi?
Abi gel ben sata bastım. Aa sen bu musun?
Evet. Bura mı?
Aa aynen aşağısıydı da sen niye gittin? Oğlum ben buraya ilk kazdığımda şeydi lan, bembeyazdı. Daha güzeldi. Bakın arkadaşlar robot. Dur bir dakika.
Bura mıydı acaba? Dur dakika.
Robot. Burada, orada bir sürü kutu var.
Burası galiba.
Sen hepsini kaçırdın değil mi sen de?
Ama başka bir tane deliğin içine girdim.
Evet uzağa gitti hiç. Ben kaç tane kum kırmışım onu gösteriyor mu ne kadar kum kırdığımı? Ha?
Bir yerden gösteriyordu.
Nereden? Gel bir yardım et.
Onu ben bilmiyorum.
Günlük ödül diyor. Aa, 10 saat sonra mı o ne zaman diyor? Şu saniye, şu dakika. Oha lan 10 saat sonra diyor.
Alsana sen bunu. Doğru yalan. Ben bugün almıştım o günlük ödülü.
Hani ben günün başında yok oğlum bak ne kadar diyor.
Sen alabiliyorsun.
Ne kadar süre sonra diyor.
Aa, ben de.
Ne kadar kötü bu.
Burada kaç sen kaç?
Ben dinozor bölgeye geçebiliyor muyum lan artık? Artık çok blok kırdım. Burada biliyor musun? Matkaptan blok kırmalıkmış yani.
Bak ben ne kadar sandık buldum görüyor musun?
Ya.
Bak sıradan sandık. Bak sıradan sandık. Nadir sandık.
Epik sandık, Atlantis sandığı,
Lan dinozor yerine geldim hadi lan. Oğlum lan.
Zar sandığı,
Bu tam bir doğum günü şansı.
mahkum sandığı, zar sandığı, Mars sandığı,
Lan bir gelsene abi, dinozor yerinde çalışacak.
efsanevi sandık, astronot sandığı, altın sandık, taş sandık, mızrak sandığı.
Bir gel dinozor yerinde çalışacak gel. Gelsene oğlum. Allah Allah.
Geliyorum.
Çocuğum gelsene.
Geldim.
Bak ama hiçbir şey yapma tamam bak ben aynı anda matkabımızı açacağım.
Uzaylı sandığı.
Bak hiçbir şey yapma bak çık. Bak aynı anda matkabımızı açacağım, yan yana duracağız. Hazır mısın? Abi yanıma gel. Bak matkabını açma, sadece yanımdaki bloğa gel.
Geliyorum.
O senin yanındaki blok mu? Hayır bak kazma diyorum.
Oğlum ben kazmıyorum. Kendi kendine kazıyor zaten.
Tamam hayır bak ver. Sen şu bloğu geç. Sen hiçbir şey yapma tamam mı? Bekle hiçbir şey yapma bir.
Oğlum dur, telefonumu alıyorum. Bir de şarj 15 kaldı zaten.
Bak ikimiz de aynı anda kazıyor nasıl? Seninki hatta daha önce kazıyor nasıl?
Oğlum güzel de altınları almak için.
Aa ben aldım lan o kutuyu. Benim önüme, benim altıma geldi. Oğlum benim altıma kutular gelmeye başladı lan.
Benimkine gelmiyor oğlum.
Bak sakın sele gitme tamam mı?
Gitmiyorum da benimkinin altına gelmiyor.
Bak buradan güzel kum kasak. Burada bu yeni alan çok güzel değil mi lan yeni alan? Düşünsene altıma rainbow geliyormuş. Onunla bir saat uğraşıyormuşum. Ama çok güzel olmaz mıydı altına rainbow?
Oğlum benim altıma sandık gelmiyor.
Benimkine de çok az geliyor. Ama hep yanımıza geliyor değil mi rainbow'lar? <laughs> Rainbow kutular değil mi?
Evet.
Abi şanssız abi. Ben senin bir altındayım. Aa bak bana kutu geldi. Az önce.
Şansıma tüküreyim.
Lan.
Oğlum sandığı gördüm. Ama altımda değildi. Hah, bir tane sandık altıma geldi.
Lan benimki durdu.
Lan dur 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 dur.
Abi gel sata gel. Ben de durdum. Aa lan Rainbow abi hemen o deliğe geliyorum.
Lan!
Bekle benim.
Çıkamıyorum.
Ne? Beklesene ben Rainbow'a geliyorum abi.
Çıkamıyorum. Orayı baba alacağım. Aa taş sandık taş sandık taş sandık taş sandığı kırdım.
Bak.
Bir şekilde taş sandığı kırdım.
Bak ben Rainbow'u kırıyorum bak. Ben şu an biliyorsun ben Rainbow'un şu an üstüne geldim.
Lan yanlışlıkla alta gittim. Of.
Abi çabuk aşağı gel. Bak sele bas aşağı gel hadi. Rainbow'un altına gel. Bak benim olduğum deliğe gel tamam mı? Bak.
Bu.
Şu yok öbürüydü ama. Neyse hadi gel. Sen de mi kazıyorsun?
Evet şimdi başladım.
Tamam. Abi şimdi bak biz buradan böyle bedava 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 kazacağız kazacağız kazacağız.
En fazla sen alacaksın.
Bedava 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 kazacağız kazacağız kazacağız.
Şu anda 60. bloktayız. Yani 60. bloktayız arkadaşlar.
Bayağı aynen 60. bloktayız. Lan ben ikide bir videoyu unutuyorum. Neyse. Lan şarjım 8 ama benim şarjım o kadar kolay bitmiyor.
Benim şarjım
Senin şarjın kaç?
15.
Ha bak seninki iyi.
14 oldu.
Ama seninki çabuk bitiyormuş. Neyse sen birazdan
11 dakikada bitiyor benim şarjım.
ama daha video 9 dakika var.
<laughs> Neyse ben tek başıma da idare ederim, boş ver.
Arkadaşlar işte.
Bu da Rainbow hala kırılmadı lan. Ben bunu kral diye düşündüm. Bu da mı Rainbow'u kıramaz?
Oğlum oyunun en son Robux'suz olan eşyası yani kaç dakikada kırar ne bileyim.
Bence çabuk kırar. Burada arkadaşlar ben artık böyle yatağın üstünde bir hareketlere başladım.
Hemen
Çünkü bu Rainbow kırılmayacak gibi.
burada bir dakika uyu.
Ama arkadaşlar konuşalım istersen.
Ay ben uyu uyu.
<laughs> Anne öyle.
Ben uyuyorum. Arkadaşlar ben uyuyorum birkaç dakika.
<laughs> Manyak ya.
Kırıldıktan sonra kırıldığında bana söyle.
Manyak, tamam. Burada kimse gerçekten uyumuyor. Şaka yapıyor öyle.
Yemin ederim uyumaya başladım.
Hı hı. Hı hı, sen çok uyuyorsun.
Lan ne oluyor?
Kalk.
Kırıldı mı?
Kalk, hayır, kalkacaksın sadece.
Oğlum yemin ederim uyuyordum. Uyumaya başladım.
Lan uyuma manyak. Bir, yatak odasındayız biliyorsun şu an odamız müsait değil. İki, biliyorsun ki yataktayız. <laughs> Neyse.
Oğlum kırılmıyor lan bu 13 binde, 12 binde, 11 binde.
Lan bir kırıl.
Arkadaşlar sakın oyunun en ezik
Silahıyla bunu kırmaya çalışmayın bakın. Oyunda en başta verilen hani kova var ya, o kovayla. Bakın ben bunu mal gibi oyuna başladığım gibi o kovayla kırmaya çalıştım.
10 saatinizi alır. Kırıldı, kırıldı. Rainbow kırıldı.
Abi hemen sele bas. Kutuları boş ver, direkt sele bas.
Bastım.
Abi lan artık seninkiyle aynı kutuyu alabilirim ama sen bir şey almayacaksın değil mi?
10 600 bin geldi lan bana.
Gel gel bir şey alak.
Bu ne lan?
O ne? Oğlum o da şey değil mi lan vup? Aa yok bak buradaki alma yeri. Sen ne alıyorsun? Ne alıyorsun? Ne alıyorsun?
Daha bir şey almadım ki.
Bak seninkiyle aynısını almaya çalışıyorum. Bak sen deponun kutu mu alacaksın sen?
Hı hı.
Tamam sen kutu al.
2 ya da 4 tane.
Senin depon şu muydu? Bir gel bakayım. Abi senin depon nerede? Daha değil.
Oğlum lan.
Lan geçtim. Bu değil.
Bu.
Buydu. Arkadaşlar artık benim de böyle bir depom var.
Yani arkadaş.
Bak sen hiç depo alma. Böylece eşit olalım hadi.
Oğlum ben kutsal kutu almaya çalışıyorum.
Aa bakın arkadaşlar bu depo çantamıza şey olduk. Abi kutsal kutu onu kolay bulamazsın. Sen hala kazıyor musun? Ha yok kazmıyorsun.
Oğlum ben de birkaç tane daha şey biriktirdim.
Abi sen hala bende ayaksın. <laughs> Niye sen böyle bende oldun ki anlayamadım.
Ben de anlayamadım.
Senin şarjın kaç abi?
13.
Çok fazla, çok hızlı azalıyor. Benimki de 7 olmuş. Oha lan. Önceden hiç böyle azalmadı.
Al sana bak. Şey attım.
Ne? Aa hakikaten kabul edeyim. Neyi takas yapalım abi?
Sana şey vereceğim.
Dur oğlum veriyorum. Verdim.
Bak ben de sana bir tane.
O aslında 7 evet.
Ben şu an senden buna bir tane mi vermiş oluyorum?
7 o evet bir tane vermiş oluyor.
Bana bundan iki tane çıkmıştı. Şu an bende bunlardan hala var mı oluyor? Gözükenler bende hala olmuş mu sayılıyor?
Hayır. S. Teklifi kabul ettiğimizde sen bana verdiğin eşyalar bana gelecek. Ben de sana verdiğim şeyler sana gelecek.
Bir dakika bir bekle. Ben buradan aşağı bir tane ondan kalmış. Şundan da üç tane. Ben de başka iki tane, bir tane kulaklık vereyim o kadar.
Bende o kulaklık var. O beyaz kulaklıktan.
O zaman geri mi alayım?
Evet.
Aldım. Başka ne verebilirim? Dur, oradan hani sayıları gözüküyor ya, benden gözükmüyor abi. Şundan var mı sende? Şu.
Oğlum verme. Ben onu sevmiyorum zaten. Benim de çık. Ben.
Ha, yine de kalsın sende.
Oğlum bir gün bana çıktı sevmedim.
Ha çıktı.
Oğlum kaç ay önce çıktı bana biliyor musun?
Şundan vereyim mi? Şu iki tane olandan.
Yok oğlum verme. O bana da çıktı. Bir gün tamam mı? Sildim lan dik diye.
Şu iki tane elma var. Elma vereyim mi?
Onu ne zaman çıkarttım hatırlamıyorum.
Vereyim mi sana?
Yok oğlum.
Tamam o zaman böyle olsun mu? Ben sana iki tane şapka vereyim. Sen de bana 7 tane kutu ver.
Oğlum kötü mü bunlar?
Yok kötü değil. Bilmem kötü mü bilmem.
Oğlum 20 ile 40 vermişsin lan.
He normaller.
20-40 vermişsin.
Oğlum en güzellerinden bir tane var. Benim mi suçum?
Oğlum bir tane ender ver işte. Yani bir tane nadir.
Dur dur enderlere bakayım, bekle bir. Bekle senin telefon.
Pembe olan ender değil bu arada. En baştan söyleyeyim.
Tamam ama daha güçlü değil mi aynı zamanda? Lan.
Lan niye kabul etti benden?
Aa la abi tavuk hayır'a bas. Dur hayır. Hayır. Ha, tamam. Bakıyorum bende bütün enderlerden bir tane var.
Bir tane sarı versen iyi olur yani.
Oğlum bak bende onlardan bir tane var.
Kullanmadığını ver oğlum.
Yo inanamam. Hayır ama onları veremem Allah'ım.
Oğlum kullanmadığın bir tane sarı ver işte.
Olmaz işte, ben bunları vermek istemiyorum. Boya vereyim boya. Güzel boyalarım var.
Oğlum bende de boya var lan.
Hayır bak çok güzel boyalarım var benim.
Al bende kaç tane boya var göstereyim mi?
Göster.
Lan dur.
Sen bana boya verme. Bence böyle kabul edek ya.
Dur dakika reddedivereyim. İlk baş.
E niye reddedeveriyorsun lan?
Oğlum neden çıkıyor göstermiyorum. Al bak bende bu kadar renk var.
Ama bende de onlardan var. Onların hepsinden bende de var. E tamam hadi ver. Tamam. O benim telefonum lan.
Allah pardon yanlışlıkla.
Hırsız mısın? <laughs> Ne yapıyorsun? Çekiştiriyor bir de ya. Telefonu karıştırdı. Gel gel yine takas at bakayım.
Al bak bende bunlar var.
Oğlum trade atsana lan.
Bak bende bunlar var lan.
Tamam.
Sen ne atabiliyorsun?
Ben atmayı biliyorum.
O aklara o iki oka bas.
Öğretmeni de istemiyorum.
Orada iki ok var. Bak şurada.
Ya hayır sen gönder.
Şu arka bak ön arka okları var.
Bastım. Tamam ben sana istek göndereceğim. Ogutay 12 istek. Kabul ettin mi lan? Heh. Şimdi bak. Ben hemen kendi şapkalarımı yapıyorum.
Kaç tane verdim sana?
Bekle bekle bekle. Bekle abi bekle. Kral koç bekle. Bak benim sana vereceğim şeyleri ben hemen yeniden dizdim abim. 6 tane ver. Tamam 6 tane olsun sorun yok. Hadi kabul et. 7 tane mi verdin? Tamam.
Sana maksimum 7 vardı oğlum.
Abi kralsın. Hangi tür kutudan verdin acaba?
Kutsal.
Aa kutsal. Aa lan renk kutusuymuş. Ben renkleri çok kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum lan ben renkleri. Senin şarjın kaç? Benimki 5. Ama ya dayanır.
9.
2 dakika sonra dayanır mı 2 dakikaya?
Ne bileyim.
Bence dayanır.
9 zaten şarjım 9.
Tamam benimki de dayanır. Benimki de 5 ve o kadar kolay bitmiyor. Benimki daha yavaş bitiyor. Abi şu an bana böyle hoş renkler çıktı. Hep sarı çıktı. Dur bir tane daha alak. Hadi. Burada arkadaşlar birden kapı açılırsa ve ses gelirse küçük çocuklar geldi de ondan söyleyeyim dedim. Abi turuncu geldi. Tagay, Tagay, Tagay.
Pasta üfleyeceğiz.
Bekle, bekle. Bak video başladı.
Bak, pasta üfleyeceğiz.
Birazdan geldim tamam mı? Bak bu bizim videomuz. Nasıl?
Pasta üfleyeceğiz.
Tamam sen git biz geliyoruz tamam mı? Zaten video bitecek.
Tamam mı zaten?
Annelere de ki 2 dakika sonra geliyoruz de. Tamam tamam. Video çekiyor bekleyin şimdi birazdan geleceğiz. Arkadaşlar bu orada sizi aldırmayın. Birazdan zaten video bitecek. Şu renklerimizi açalım da bir.
Onlar kutsal kutsal renkli değil.
Renk ama onlar. Kutsal renkler.
Kutsal renk kutusu.
Tamam ya bekleyin.
Rainbow buldum, rainbow.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Şu son kutuyu da açıp hemen videomuzu bitirelim en iyisi. Çünkü bizi çağırdılar. Dedim ki bugün doğum günüm. Çok zamanımız yok.
Rainbow buldum.
O zaman beklerim.
Anda rainbow buldum Alperen.
Dur oğlum dur. Arkadaşlar eminim videomuzu beğendiyseniz Oktay Kavas'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.